Hanımlar, beyefendiler, Kuruva ve yepyeni bir Contraband Police videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şayet ki Contraband Police serisini seviyorsanız videoyu beğenmeyi, yorumlarda seri hakkındaki fikirlerinizi belirtmeyi, çanı açıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Dilerseniz fazla lafı uzatmadan sınır görevimize devam edelim. Şanlı Acaristan! Ah ah, güzel Acaristan'ım benim. Günlük masraflar. Aynen öyle. Kusursuz inceleme yaparım, hiçbir kaçakçıyı sokmam. Şanlı, güzel, kutsal Acaristan'ım benim. Ne güzel bir sabah uyandık ha? Aynen öyle.
Wariszu, nam potrzeba oswobodzić spadny ać posta, a z was budziet sajadiciel.
Günaydın yoldaş. Hmm. Bugün gezintiye çıkıyorum.
Was danieza. Perewozku zaklutników na robotny łagra, ać dostawicca perewozku kontrabandu na policejku bazu.
Tamam. Nasıl yapacağım?
Powiecicca szuplicka u Vlada, a dokupić instrumentów jedynie dla waszej służy.
Vlad'ın mağazasını ziyaret edeyim. Bıçağım falan filan, tamam.
Arbaczniej to, a drajcie razbieria za zaklutników. Waszli eto
Yaramaz çocukların yanına gidiyorum. Ah.
transportna ja wiem zaklutników ku policejsku maszynu.
Ne konuşuyorsun lan? Konuşmayacaksın oğlum benim olduğum yerde.
Böyle iş olmaz lan. Böyle racon olmaz. Dayı mısın?
Polis arabasından naklediyorum seni. Puf diye uçarsın öyle. Hop.
Şimdi ne olacak?
Hokus pokus birader.
Choroszno, a wiepier zabieri wsiem kontrabandu.
Hı. Kaçak malları toplayayım.
Chodzicie ku polickiej maszynie, ać odkryto lugażnictwo, a trem użycie pisotnika.
<clears throat>
Eto posłuchać lugażnych pasnietno.
Bunlar hepsini buraya böyle... Heh, tamam.
Peremetnicie kontrabandu, a przoda z waszego inwentarza na transferowny selekto pradometniki ać magazynu.
Andrev sen çok konuşuyorsun he. Biz Acaristan'da çok konuşanları sevmeyiz. Ama nasıl olduysa sen komiser olmuşsun. Tamam, araç sağlam. Oo, bedava balta benim.
Lišto was gotów ku slużnej. Weszli eć maszynu.
Beleş baltayı şuraya koyayım da. İyi ki bakmışız. Bedava baltam var. Nasılsınız lan enayiler?
Bunu başımıza bela ettiler amına.
<laughs> Kaçak giremezsin sınırıma.
Arbaczniej to stanowka.
Bura mı? Bir şekilde ulaşırım ben oraya. İnşallah yani. Bu kadar mı var? Yani bitti. Heh. İnşallah doğru yere gidiyorumdur. Benim güzel şanlı Acaristan'ım. Düzgün sürün, ben hükümet malıyım. Düzgün sür lan.
Ha, Arap Drift'te de kalkarım ha. Ne? Otel. Burası çok ka- Oo. Kızıl yumruk şeyi falan var otelde. Sana da geleceğiz. Size de geleceğim. Herkesi kızıl yumruğu yok edeceğim. Simgeleri ne kadar hoşuma gitse de. Adamlar yılan seviyor. Ben de yılan severim. Anlaştığımız tek bir nokta var. Aa. Aa.
Ach, nie tap to! Liż to ać astanowa burma broklaczku te triewo, ać my nie ta przejadzi cielo.
Ben hallederim.
Pochwyć ta topornik z lugażnictwa, ać zbywać ostalej obsługu.
Buranın ağası da benim, marabası da benim.
Choroszno.
Heh.
Rejno ać powrotli ku policejku maszynu. My madry od selekta darog.
Aynen oğlum, kapımı kıracaktın. Ne güzel şarkı çalıyor değil mi? Acaristan'ımın eskileri. Kako kakolin kakolin kakoya kako kakolin kakolin kakoya. Az daha çarpıyordum. Kapat kapat. Adamlar şarkı dinlediğimizi görmesin. Acaristan'da çok... Oğlum bu arabanın kontrolü niye böyle? Heh.
Otlikso.
Heh.
<clears throat> Eto mestie. Stanowka nażnej dambra ać wydacie rozkaz perewozku всем zaklutników, nażnej poszli ku maszynu.
Baltayı indireyim.
Atajcie, wariszu.
Selam yoldaş.
Menu miano? Starszyna Manalo. Et ada.
Çavuş çok konuşma. Al.
Otlikso. My zawtry prebujet nuwoczna ruczko, ać owoce.
Oo. Ben sana çok köle getiririm. Aynen öyle, tamamdır. Oo, sigara mı o?
A dokupić odrapku mem pszenica.
Çekiç. Orran nerede? Yok mu orran senin? Üzülme lan. Tamam, sana da bulurum ben bir tane orrak.
Nie tap instrumentów, nie tap kontrabandu.
Geleceğim. Biz ciddi sert sınır görevini yapan polis memuruyuz. Da. Bu ne biçim yollar? Allah'ın belası. Aç lan. Çok sinirlendim. Camım kırıldı. Boş yere para gidecek. Bu hükümet malıydı bu. Benim gibi. Ah benim güzel Acaristan'ım. Ne güzel şarkılarım var senin öyle. Senin değerini bilemiyorlar. Ne güzel ağaçlıklar içinden ilerliyoruz. Güzel şanlı Acaristan'ım benim. Ağaç seni kestireceğim. Yerine de otel diktireceğim.
Önüne bak! Sonra niye geberdik?
Beklesene. Bekle bekle. Bekle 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 geleceğim. Sen hükümet malına ne yaptın az önce? Hı? Lan farı kapat. Lan kapan lan. Arabama çarptılar.
Kaçtı şerefsiz. Gördün mü o şerefsizi?
Najwyżej nara.
Merhaba vatandaş.
A da?
Bir şey yok vatandaş. Devam et. Orayı da kirletme, onları topla. Görürsem toplamadığını içinden geçerim senin. İlla sınıra işin düşer. Vlad sen misin?
O, eto was budro na siewi uwoczka komandir ać gomdra.
Aa, yoldaş.
Meno miano Wladimir Nimcuk. Za to padrodniki Gawrycz maja Vlad.
Vladimir.
A ja selucnego instrumentu, a różniki etoliczno naboj.
Salut Vladimir, salut.
O, wać was idu?
Was diyor? Şimdi Vladimir benim... Oo, benim param var mı? yedi yüz lira param var lan. Vladimir bana bir komando bıçağı versene. Kürek alayım bir tane. Bahçe küreği, kürek. Bahçe küreği al. Yabam da var. Şeytan yabası. Şeytan yazdığı için şeytan yabası da alasım var da şimdi gerek yok bakayım. Tamam Vlad. Ben kaçıyorum. Polis üstüme döneceğim. Kendine iyi bak Vlad. Vatandaş sen de kendine çok iyi bak. Orada tüttürüyor vatandaşa bak. Vatandaşın işi ne zaten? Lan ben hükümet malıyım. Çekil ağzına yüzüne kakamı yaparım. Hükümet malına çarpıyorlar ya. Ben de araçta ikimiz de hükümet malıyız. Polis üstüne gidelim, şu kaçak malları da satalım. Bugün gezme günü. Ben yoksa Macaristan, Macaristan yoksa ben bir hiçim. Selam yoldaş. Moralimi hiçbir şey bozamaz. Yol, yoldaş salak mısın?
Odlikso. No, poszedł gwarit w nałogowym, ać prekażny je wo всем zobranu kontrabandu.
<laughs> Arabayla geliyorum. Hı.
Eno takoże as można powziać wsie
O, отлично.
Burada mı?
za posredstwem.
Buradayım. Elma yiyorum.
Ne haber bıyıklı?
Meno Wać was idu? Obarсна работа.
Uf, buradan da para aldım.
Вас похвители одровник
Oba!
Bana aferin
контрабанды.
A pierwszeli ex machino ać powartni.
maferin de konuşma, ben senin üstünüm ha, ayık ol. Sınıra geri dönüyorum. Açın kapıyı. Aç kapıyı gardiyan. Sevdiğim her şey burada. Ne güzel şarkı dinleyerek. Gez... Oğlum oğlum. Ormanların, ağaçların arasından geçiyorum. Bazen gerizekalı vatandaşlar bana çarpmaya çalışsa da Acaristan'ımı çok seviyorum. Her şey tamam ya, her şeyi sattım. Malzemelerimi aldım. Araç tamiri ne kadar birader? Tamam. Aracımda bir şey yok galiba. Ee? İyi ben yatıyorum. Yoldaşlar Allah rahatlık versin. Ulan ne güzel dağlarımız var. Bayılıyorum Macaristan'ıma. Donumda bile I love Macaristan yazıyor. Hadi bakayım. Ne kadar param gidecek bugün? yüz elli lira. Hiçbir şey kazanırız. Gençler hiç beğenmiyor. Yoksa iş yok. Bak kazanıyorum.
Ee?
Stajać! Nasza drobny niepróżna dennaja aczkowka.
Yoğun bir gün bizi bekliyor.
Prebudjeć, obrabiać, aktor szajadicieli, chudri gruzku, perewozku na Arosija.
<clears throat> Araba sağlam değil mi birader? Gel bakalım. Şanlı Acaristan'ıma niye? Bir dakika lan dur. Önce bunu kontrol edeyim.
Pierwsza jadicieli transportna gruzku madra walidny transportny dokument.
Kaçakçı. Hı.
A walcie propsaju jego dokumenty.
Birleşik Rally'den biri gelecek. Konşimento on dokuz Nisan bin dokuz yüz seksen bir tarihinden itibaren Ulaştırma Bakanlığı Acaristan topraklarına mal taşımacılığıyla ilişkin yönetmelikleri değiştirmiştir. Yük taşıyan olan her sürücü geçerli bir konşimentoya sahip olması gerekmektedir. Belgelerdeki herhangi bir tutarsızlık girişin reddedilmesiyle sonuçlanır. Birleşik Rally'e dikkat ediyoruz.
Atajcie.
İn lan aşağı. Yukarıdan tepeden bakamazsın bana. Belgelerini ver ama önce.
Propszają od dokument.
Yukarıdan tepeden bakabilir mi bana? Bakamaz. on iki gübre, bir klozet, altı gazlı ocak, bir kimyasal madde, bir det... Oğlum ne, ne oluyor lan? Konstant. Pasaport no? Evet. Sen? Eşleşti. Fotoğraf? Fotoğraf da eşleşiyor bakayım.
Obarcny sposób komparantna dokumenta na arawni stanów.
Eşleşiyor. Tamam. Bunları diğer şeydeki gibi indiremiyor muyum aşağı?
Otlikso. A je wierna a złożna komparatno waszego pisotnika z transportna dokumenta.
Hı. Dokümanla karşılaştırayım. Karşılaştırayım.
Kontrola potrafu informacji, puścicie al odprawica sajadiciela ać na tajno naszego adroń.
Buzdolabı bir. Bu ne lan? Buzdolabı iki. Gübre on, burada on iki. Ama ben yanlış mı saydım? Neyi saymamışım? Yo. Lan zaten bir iki nasıl olacak? İn aşağı. Yoldaş bugün sabah kahvemi içmedim. Şimdi yanlış yer. Heh. Şimdi konşimenton uymuyor süper zeka. Bakalım gübre, buzdolabı iki.
Ilio meloša, atmašajać.
Kapa lan çeneni. Tamam sen konşimentodan dolayı alamam. Da başka bir sıkıntın yoktur inşallah. İnceleme bitti. Hepsi bu kadar. Giremezsin. Konşimenton hatalı.
Nie tap.
Bana ters ters konuşma. Canımı sıkma benim ha. Elimde ne var görüyor musun? He? Defol git. Çık git sınırımdan. Sen şanlı Acaristan'ıma ne türlü şerefsizlikler yapacaksın ha? Hatalı konşimento. Kusursuz inceleme tabii. Ayık ol. Aa, hippie geliyor.
Pek hippie gibi değilsin. Birleşik Kralli'den misin?
Inogda wam нужно rozprawidzielić gruzkow lia kontrolny i liepier do bratia eć kryjówków pradomiatów.
Tamam. Belgelerini ver.
Wybratio waszego gruzkow pisotnika, eć liczno wszem gruzku pradomiatki, aby mestrytować jego na kontrolna jak gruzków zona.
Tamam, hepsini boşalt. Bakarız aşağıda. Oğlum ne çok gübre sokuyorsun ya. Bu kadar bokla ne yapacaksın?
Eto ono! Siem gruzkow pas an pastolow, a wie pierwy as można liczyno ili posukati kontrabandu.
Evet. Önce şunu şöyle yapalım. Bu hıyar kaçmasın, aşağı indiremiyorum çünkü. Niye bilmiyorum ama aşağı indiremiyorum. <clears throat> Gizli nesneleri bulmaya çalışacağım, öyle mi? O zaman bunlara da U V ile bakayım. Tamam. Ne bu? O. Kokainum.
Brawlaczna! Wy pochwycili a je pier kontrabandiciela ać występku. Arestnij kryminala.
Aşağı in. Aşağı in. Her, şimdi arabanın her köşesini arayacağım. He? Sıkıntılı mısın oğlum sen? Zaten girerken açtığın şarkıyı da duydum. Yürü. Damare damare. Gir lan içeri şerefsiz.
A wie pier madro na ilość maszynu.
Var mı? Aha, ben, ben biliyorum oğlum. Onun eğitimini ben veriyorum zaten, sınırdan nasıl kaçak mal sokulur diye. Online eğitimimi almayı unutmayın bu arada. Eğer kaçakçıysanız. Yoksa geçemezsiniz. Güzel saklayacaksın. Aha. Aha. Sizde var mı bir şey? Hı? Ya da buna vursam patlar lan bu. Patlar mı lan bu? Vurmayayım değil mi? Vurmayayım vurmayayım. Sonra canımın değeri yokken denerim. Ha bak, buna koymamış. Bir de arabasına bakayım bunun. Lastikler. Burada yok. Bakayım. Burada var mı? Motorda da yok. E buralara koymamış bari. Ama salak klozetin içine bırakmayı unutmamış. Topla.
At Maduro.
Atma diyor. Eyvallah. Kusursuz inceliyorum ha. Sen kapın niye açık? Ananı satayım. Cin kapı. Heh. Bunları koy. Oğlum ne oluyor lan? Burada kapılar kendi kendine falan kapanıyor bak. Çok gerildim ha. Sen kimsin? Igor Acarov, çok özür dilerim.
Ne oluyor lan burada? Heh. Tamam. Yenisini alalım. Gel bakalım buraya, gel gel. Şanlı Acaristan'a hoş geldin mi? He? Hoş geldin. O ne biçim favori? Hoş, hoş geldin Wolverine.
Atajcie.
Hoş bulduk canım.
Ilio, od sabik saraszta?
Burada neyin gerekli olup olmadığını ben bilirim. Bir, iki, aşağı in lan. Sen Birleşik Krallık'tan değilsin değil mi? Onu yakaladık zaten. Konşimentona falan bakacağım senin ama önce şu...
Mać fundra ta je.
Oğlum ne bulup ne bulmayacağım ben karar veririm. Sen böyle benim hakkımda şeyler diyemezsin.
Alać meno.
Tamam mı? Yanlışlıkla vurdum ama iyi ki de vurdum. Lastiklerine bakayım senin. <clears throat> Kaçakçıysan gelişen tutuklayacağım çünkü. U S B araba. Bakayım. Temiz gibisin. Kimse bu kadar temiz değildir. Çek lan şunu. Sen ne yapıyorsun he? Sınır karakolu poli... Aa, inek.
Selamünaleyküm mübarek, nasılsın inşallah?
<laughs> Gezin burada. Seni özgürlüğüne kavuşturdum. Sen gerçek bir ineksin değil mi? Evet, bir inek.
Hı?
Şunu şey yapsana. Yükü geri.
Arosko wariszu.
Şunu, şunu geri koy. Nasıl koyacağım bilmiyorum ama koy. Bir inek yazıyor. Şimdi ben bakacağım gerçekten bir inek mi? Bir inek, evet. Adam boş yere darladık. Ramazoper. Bakayım. Turizm. Hmm. Yaşına niye baktım bilmiyorum. Gerildim. Birleşik Kral'den geliyorsun. Ama kaçakçı değilsin. O gitti. Değil mi? Evet gitti. Konşimenton doğru. Tamam o zaman seni alacağım. İnceleme bitti. Bir dakika. Ha. Tipin de uyuşuyor lan. Sen niye bu kadar uyuşuyorsun? Allah Allah. Ya oğlum bir sıkıntı çıkarsana. Ben seni almayayım. Neyse tamam, inceleme bitti. Seni alacağız mecbur. Umarım doğruyu yapıyorumdur.
Отлично.
Hadi Wolverine. Geç git. Yeni filmi çıkacak, izleyeceğim onu. Hadi la defol git hızlı. İneğini götür. Terörist sen diye şöyle bekleyeyim de. İnek düşecek la. Tam kusursuz inceleme. Sen kimsin? Şanlı Acaristan'ıma uygun bir vatandaş mısın? İn aşağı.
Отайте, варежу командиру.
Hemen in aşağı. Hemen in. İn. Hızlı in. Hızlı in. Bekleyecek vaktimiz yok. Belgelerini ver.
Радо. Всем будет порядка.
Ver belgelerini. Konuşma benimle. Fazla muhatap olma. Kaçakçı olup olmadığına emin olmam lazım. Kaçak... Oğlum vites bana giriyormuş. Bir şey var mı? Yok. Tüh ya. Oğlum şuralara falan bir şey koyun ya. Allah Allah.
Tekerleklerin iyi. Kaput İyi, tampon da iyi. Bakayım he, orada kaçak mal mı var bakayım. Biraz daha bakayım. Harbi yok lan. Niye yok? Oğlum niye bir şey kaçırmıyorsunuz ya? Paraya ihtiyacım var. Buraya bir tane kokain atıp bu kaçak mal sokmaya çalışıyor desem yer... Çek lan şunu.
Abi moralini bozdum, çok özür dilerim.
Hep böyle oluyor ya. Rüşvet gibi bir şey mi acaba? Ben önceki böyle mi alındı? Bu ne lan? Küreğim. Bekle geliyorum. Bekle geliyorum. Ne yapacağım lan kumu? Çakıllı kum iki ne demek ya? Çakıllı kum bir. E iki nerede? Ben şuna bir bakayım ya. Dayanamadım. Kürek. Aa, dayanamadım. Bir şey var gibi geldi içinde.
Копай там, рупшаю.
Bakacağım.
Лопчать бадло амана минач миру.
Tam bir şey yokmuş. Kardeş iki baktık çakıllı kum. Ne yapıyorsun oğlum? Sen Twitter'cı mısın? Tam bir şey yok bu adam. Niye senin bir şeyin yok oğlum? Ama çakıllı kum bir yazıyor. Sende iki tane var. Daha doğrusu iki yazıyor. Sende bir tane var. Osman Özel. Osman. Osman sana bir bakayım şöyle. Allah Allah. Osman bu neyin işareti la? Şimdi Osman ticaretten geliyormuşsun. Konşimenton G G. Fotoğrafına bakayım. Bayağı sana benziyor Osman. İsmin ismin her şey oluyor. Albarak tamam. Onaylı yük çakılı kum bir. Konşimenton uymuyor Osman. Osman seni alamam Osman. Osman içeri giremiyor Osman. Şimdi incelemem bitti Osman, seni reddediyorum Osman. Defol git buradan. Hadi git Osman.
Оная не та пот.
Bıçağı takarım Osman. Hadi. Hızlı git la. İşim gücüm var benim. Adam çakılı kumun içine ettik bu arada. Acar ablam benim. Acar abla, bugün de Acaristan'ı korudum.
Kurban olsun ablan sana.
Ne güzel elinde çiçekleri var, kara hindibaları var. Bir şey mi vardı oğlum adamda?
Choroszno, choroszno!
Allah Allah.
A, wasza kurka uczelniaca! Poszli oddychali jebie.
Yarın eğitimin son günü. Tamam eyvallah.
Udolżne latco dennaja naszego trenirowka.
Ben yatıyorum o zaman. Oğlum dokuz yüz lira param var lan, çok iyi. İşimi seviyorum. Şanlı Acaristan'ımda bir gün daha sona erdi. Evet hanımlar beyefendiler, Contraband Police'in bugünkü bölümünden şimdilik bu kadar. Şayet ki video hoşunuza gittiği takdirde videoyu beğenmeyi, yorumlarda seri hakkındaki fikirlerinizi belirtmeyi, çanı açıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir dahaki Contraband Police bölümüne kadar yoldaşlar. Esen kalın.